Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ütü yapıyorum.
Hani fişe takmamışsın?
Ya, ha bu faturayı gördükten sonra ha ütü fişe mi takılı? Ee, ciddi.
E, öyle gene yapayım mı?
Ha.
Hakikaten buhar çıkıyor be.
Ha yapmaz mı? Ütüyü bundan sonra sobada kızdırıyorum. Dedaş, ah dedaş. Görüyorsun bana neler ettin bana buraya. Ütüyü artık sobada kızdırıyorum. Ah dedaş, ah dedaş. Sen ha bu faturayı saatte yazdırırsın. Bizlere bu ütüyü sobada kızdırdırsın. Dedaş büyük fatura tuttun yazdırdın bize. Bunun da hesabını bir gün sorarlar size.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.